Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videonun adından anladığınız gibi terapistler için kitap önerilerinde bulunacağım. Bu kitaplar benim için çok faydası olmuş kitaplar. O yüzden eğer siz de yola yeni çıkmış bir terapistseniz size faydalı olacağını düşünüyorum. Eğer daha deneyimli bir terapistseniz de bu bilgileri tekrarlamakta her zaman fayda olduğu için belki sizin için de yararlı olabilirler. Terapist değilseniz ancak terapiye ilgi duyan, merak eden biriyseniz ya da henüz öğrenciyseniz terapiye dair çok fazla yalan yanlış bilgi var. O yüzden bu kaynaklar daha güvenilir kaynaklar oldukları için sizin için de faydalı olabilirler. Daha da fazla uzatmadan ilk kitabımla başlayayım. İlk kitabım Terapist Olmak. Bu kitaptan daha önce Instagram'da da bahsetmiştim. Bu kitap okuduğum ve terapist olmakla alakalı bana en iyi gelen kitap diyebilirim. Yazar uzun yıllar süpervizörlük yapmış biri. Dolayısıyla bu kitapta hem kendi deneyimlerini hem de öğrencilerin deneyimlerini belli bir süzgeçten geçirip bizim en çok işimize yarayacak kısımlarını bir metin haline getirmiş. Bu kitabı sevmemin iki nedeni var. Birincisi pratiğe dair çok kıymetli bilgiler içeriyor olması. İşte sessizlik anları neler ifade eder, bir yorum yaparken neleri düşünmeniz gerekir, sizden farklı bir kültürden gelen bir danışanla konuşurken onlara neyi sorabilirsiniz, neyi soramazsınız ya da terapide bir hata yaptığınızda aslında bu danışanınızla aranızdaki ilişkide nelere fayda sağlayabilir gibi çok pratiğe dönük madde madde açıkladığı kısımlar var. Bunun yanında bir de bence bu kitabın beni asıl etkileyen tarafı yazarın yeni başlayan bir terapistin neler hissediyor olabileceğini düşünüp, tahmin edip bunlarla alakalı bölümlere yer vermesiydi. Mesela kitap en başta ben neyin içine düştüm diye bir bölümle başlıyor. Ee, ya şimdi ne yapacağım, hayatta kalma stratejileri nelerdir gibi yeni başlayan terapistin kaygılarını görüp bunları yansıtmış olması ve bunlar için dediğim gibi somut örneklerle yardımcı olacak açıklamalarda bulunması bu kitabı bence çok etkili hale getiriyor. Hem yalnız olmadığınızı hissediyorsunuz, hem bu hislerin aslında kalıcı olmadığını da fark ediyorsunuz. Dolayısıyla bu kitap tüm meslektaşlarıma tavsiye edeceğim, onlara iyi geleceğine emin olduğum bir kitap. Bir başka kitaba geçecek olursak, bahsetmek istediğim diğer kitap da Volkan Gülüm ve Gonca Soygüt hocaların hazırladığı Etkili Psikoterapistlik kitabı. Bu kitap sizi belli bir terapi tekniğinde geliştirmekten ziyade terapötik ittifakın bozulduğu durumları ya da bunları yeniden nasıl onarabileceğinize dair yaklaşımları anlatan bir kitap. Tüm terapistler terapötik ittifak dediğimiz terapist ve danışan arasındaki o ilişkinin kuvvetli olmasının aslında uyguladığınız ekollerin, yöntemlerin hepsinden daha etkili olduğunu bilirler. Bu durum birçok bilimsel araştırmayla da gösterilmiştir. Kitabın ilk bölümünde kuramsal bir kısım var ve o kısımda aslında terapötik ittifakın önemine dair yapılmış araştırmaların bir derlemesi yer alıyor. İkinci kısımda ise uygulamalara geçiliyor ve uygulama kısmı da terapötik ittifakın bozulmasında terapistin hangi tutum ve davranışları etkili oluyor, danışanın hangi tutum ve davranışları etkili oluyor. Son olarak da eğer terapötik ittifakın bozulduğunu hissediyorsanız terapist olarak neler yapıp bunu onarmaya çalışabilirsiniz? Bunlardan bahsediyor.
Uygulamalı kısımda bahsi geçen her madde kısa kısa bir iki sayfalık uzunlukta anlatılmış ve her madde için kısa bir konuşma metnine yer verilmiş. Dolayısıyla bu kitapta verdiği tavsiyelere ya da dikkat çekmek istediği noktalara somut uygulamalı örnekler veren bir kitap. Biz terapi tekniklerini öğrenmek için çok fazla eğitim alıyoruz, çok fazla süpervizyon alıyoruz, çok fazla emek veriyoruz. Ama bazen ilişki odaklı çalışmaları unutabiliyoruz. O yüzden bu kitaba özellikle burada yer vermek istedim. Siz de terapötik ittifaka dair çalışmak istiyorsanız Gonca Hoca da, Volkan Hoca da çok değerli hocalar ve kitaptan fayda görebileceğinizi düşünüyorum. Gelelim bir diğer kitaba. O da Ferhat Jak İçöz'ün Kendine Yabancı adlı kitabı. Ferhat Hoca'nın bu ikinci kitabı, birinci kitabı Kendine Olmanın Dayanılmaz Hafifliğinden de ben Instagram'da çok kez bahsetmiştim. Onu da çokça tavsiye etmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Ben bugün ondan uzunca bahsetmeyeceğim. Ben varoluşçu psikoterapi eğitimini Ferhat Hoca'dan alıyorum. Dolayısıyla çalışmalarını yakından takip ettiğim birisi. Bu kitabında on tane terapi öyküsüne yer veriyor. Benim şimdiye kadar okuduğum terapi öykülerinde genellikle danışanın kendini açması ve danışanın hikayesini merak ettiğim bir konumda hissederdim hep kendimi. Kitapta terapistin zihninden geçenleri, aslında merak edip soramadıklarını, düşünüp söylemediklerini ya da söyleyip pişman olduklarını da o kadar içtenlikle anlatmış ki hoca. Ben daha çok terapistin zihninden geçenleri takip ederken buldum kendimi. Bu tabii biraz da benim alana yeni atılmış olmamla alakalı da olabilir. Daha çok terapisti merak etmiş de olabilirim. Eğer siz de kitabı okuduysanız siz ne düşündünüz çok merak ediyorum. Yazarsanız sevinirim. Ferhat Hoca on birinci ve son bölümde de kitapta aslında neyi anlatmak isteyip neyi anlatmak istemediğinden bahsetmiş. Bence bu kısım da çok kıymetliydi. Aslında öykülerde de yer yer araya girip daha bilgilendirici bir tavır takındığını görebiliyorsunuz. Örneğin ana teması yas olan bir öyküde bizim yasa bakışımızın nasıl olduğu, aslında ama ona göre nasıl olması gerektiğini araya girip kısaca anlatıyor. Ama bu anlatımlar sizi kurgudan uzaklaştıracak şekilde uzun uzun şeyler değil, maksimum bir paragraf uzunluğunda şeyler. Ben onları da çok kıymetli buldum. Ferhat Hoca ne kadar kurgusal bir metin anlatıp düşüncelerini oraya yedirmek istese de yer yer kendini tutamamış, öyle eklemelerde bulunmuş. Ama bence onlar çok güzeldi. Birçok kitabı okurken çok fazla yere işaret koyarım. Bu kitapta hiç yok. Çünkü gerçekten o kadar çok şeyin altını çizdim ki. Açıkçası söylemek gerekirse ağladığım öyküler bile oldu. Yani kendimi kurguya çok fazla kaptırdığım halde bir yandan da bu kitap benim için dönüp dönüp zorlandığım anlarda açıp kurcalayacağım, altını çizdiğim yerleri okuyacağım bir kitap oldu. Kitaptaki terapistin zihninden geçenleri, danışanın karşısında bazen ne yapacağını bilmediği, kaygılandığı anları ve bu anlarla nasıl başa çıkmaya çalıştığını görmek bana çok iyi geldi. Ve bugün bahsettiğim dört kitap arasından hani bir tanesini alayım ve bu okuduğum kitap bana iyi gelsin diyorsanız özellikle bu kitaba bakmanızı tavsiye ederim.
Bahsedeceğim son kitap da Yalom'un Bağışlanan Terapi kitabı. Bağışlanan Terapi, Yalom'un uzun yıllardır edindiği terapi tecrübesini yeni başlamış terapistlerle paylaştığı bir tavsiye kitabı. Kitap toplamda seksen beş tavsiyeden oluşuyor ve hepsi de dört beş sayfa uzunluğunda tavsiyeler. Çok hızlı ve kolay okunan bir kitap. Yine bu kitapta da çok fazla altını çizdiğim yer oldu. Diğer kitaplarla kıyaslayacak olursam bu kitabı farklı kılan aslında Yalom'un çok fazla edebi metne gönderme yapmış olmasıydı benim için. Eğer siz de benim gibi kitaptan kitap doğurmayı sevenlerdenseniz bu kitap sizi çokça yeni kitaba götürecek. Ancak bitirmeden önce bu kitapla alakalı bir uyarı yapmak istiyorum. Yalom mesleki hayatının artık neredeyse sonuna gelmiş, çok uzun yıllardır çalışmış bir terapist. Ne kadar varoluşçu hümanistik terapi alanında önemli bir uygulayıcı olsa da artık kendi yolunu çizmiş de diyebiliriz Yalom için. Bu şekilde çok fazla tecrübesi olan yazarları okuduğunuzda belki size de oluyordur. Ya bir dakika, hani biz kitapta böyle öğrenmedik, bunlar yapılmaz, bunlar yanlış değil mi dediğiniz şeyler oluyor. Bu kitapta da benim o şekilde dikkatimi çeken noktalar vardı. Örneğin tavsiyelerden biri danışanlara ev ziyareti yapmak şeklinde mesela. Demem o ki bence bu kitabı okumadan önce belli bir terapi ekolünde eğitiminizi tamamlamış ve bir süre deneyim sahibi olmanızda fayda var. Çünkü hani yola yeni başlamış bir terapistin ya da daha hiç başlamamış birinin gaza gelip bu şekilde fikirler elde etmesini ve etik ihlaller yapmasını istemeyiz. Dolayısıyla benim bu kitapla alakalı belirtmek istediğim böyle ufak bir nokta var. Bununla birlikte bugün bahsedeceğim kitapların sonuna geldik. Dediğim gibi bunlar bana çok faydası olmuş kitaplardı. O yüzden sizinle paylaşmaktan da çok keyif aldım. Eğer sizin de size faydalı olduğunu düşündüğünüz, çok sevdiğiniz kitaplar varsa bunu yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ben de yeni kitaplar görmüş olurum. Yorumları okuyanlar da görebilirler. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.